Silikon Vadisi'nde test merkezindeyiz. Evet Arda Meriç, bu haftaki son ürünümüz nedir?
Evet. Bu haftaki son ürünümüz N bir modeli.
Hı hı.
Ee, şık bir dizayna sahip metal kasalı bir e, ürün.
Ürün.
beş buçuk inçlik ekranı var. on üç megapiksel arka kamerası var.
Hı hı.
E, sekiz megapiksel ön kamerası var. Normalde genelde beş kullanılıyor.
Hı hı. beşe on iki gibi kullanılır.
Evet.
Burada sekiz on üç kullanmışlar.
sekize on üç kullanmışlar. E, gayet güzel. sekiz çekirdekli işlemci olması hızlandırıyor.
Hı hı.
altmış dört bit zaten.
Hı hı. Hı hı.
E, otuz iki gigabayt dahili hafızası var. Genelde artık otuz ikiye çıkmaya başladı ama çoğu on altı idi. otuz iki gigabayt iyi bir hafıza.
Hı hı.
Artı or evet, evet otuz iki micro S D karttan arttırılabiliyor.
Orta segmentlerde genelde on altı, burada otuz ikiye çıkmışlar. Hı hı.
Ee, bu da güzel bir özellik. Parmak izi tarayıcısı var.
Hı.
Bu da güzel bir özellik ve üç bin miliamperlik bataryası var. üç bin miliamper de bu ekran için yeterli.
Ee, oldukça yeterli.
Yeterli. beş buçuk inç.
Ya zaten şöyle bakmak lazım. iki binlerden sonra iki bin yüz iki bin iki yüz miliamperden sonra olay artık, e, yeterli duruma düşüyor ama şu var.
Evet, evet.
İçindeki yazılımın da bunu iyi desteklemesi lazım.
Tabii, tabii.
Yani illa miliampere iki bin beş yüz üç bin diye iyi anlamına da gelmiyor.
Gelmez, gelmez. Yani yazılım donanımını tutması gerekiyor.
Yani onun için yazılımın da çok tutması lazım.
Ee, bu arada Marshmallow'dan geliyor.
Neyle geliyor bu arada? Marshmallow mu? Hı hı.
dört buçuk G uyumlu. Ee, dört buçuk G kat altı kullanıyor.
Hı hı.
Ee, kat altı kullanması da, e, veri iletiminde ve indirmede, yüklemede avantaj sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, yeni çıkan Evet, yeni çıkan ürünlerden biri olduğu için test merkezimize gelmiş bir ürün.
Bir de bunun gold rengi var. Ee, yeni çıkan ürünlerde test merkezimize.
Ee, peki, e, bir şey daha soracağım. Ee, sağlamlık açısından, e, Gorilla Glass mı kullanıyor yoksa Diamond mı kullanıyor?
Gorilla Glass değil, e, Dragon Trail diye ayrı bir ekran, e, teknolojisi kullanmış camında.
Hı. Hı hı.
E, bu cam gerçekten sağlam. Bu da Corning'in ve Blue Diamond'ın rakibi. Full H D ekranı bu camla kaplamış.
Hı hı.
Arka tarafı zaten metal.
Arkası metal, önü cam.
Metal, önü cam. E, arka ön cam değil, ön taraf cam, arka taraf metal.
Hı hı. Peki ben sana hemen şeyi soracağım. Arkada, e, olması, parmak izi okuyucusunun arkada olması bir dezavantaj mı, avantaj mı?
E, dezavantaj değil çünkü şu şekilde çok rahat açabilirsin.
Hı. Çok rahat da açabiliyorsun.
Yani özellikle telefonu şu şekilde kullan. Zaten böyle kullanırız hep.
Evet.
Buradan basın. Aslında bu daha rahat. Yani şöyle seyircilerimize de göstereyim.
Evet.
Şu şekilde daha rahat açılabiliyor.
Peki Kaan'ın bu arada ilk telefonu değil mi bu N bir?
İlk telefonu. İlk telefonu yani Başarı Elektronik.
Yani piyasaya çıkardı
Bu arada Kaan Başarı Elektronik'in bir markası. Ee, aynı zamanda akıllı sayaçları vardı.
yıllarca, e, ama daha da hani eski zamanda birçok telefonun da Türkiye distribütörüydü değil mi?
Ee, Kaan'ın. Tabii tabii çok eski. Cep telefonu elbette başarıdan alınır diye, e, reklamı bile vardı.
Evet.
Jingle hala, e, kafamızda, kulağımızda çınlıyor.
Reklamı var kulağımızda.
E, yılların distribütörü diyebiliriz.
Hı hı.
E, şimdi bir Türk markası olarak, e, Kaan markası adı altında, Başarı Elektronik Kaan markası adı altında N bir modelini, ilk modelini tüketicilere sundu.
Hı hı.
E, biz de inceledik. E, uzun süredir inceliyoruz aslında. İnceledik derken telefon çıkalı oldu bayağı, biliyorsun lansmana da beraber katıldıydık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ürün sağlam.
Sağlam mı? Hemen bir, birinci soru.
Sağlam.
Sağlam mı? Gerçekten sağlam mı?
Gerçekten sağlam. Yani, e, kasasının metal oluşu, e, camı ile ilgili herkesin kafasında bir soru işareti.
Hı hı. Hı hı.
Corning Gorilla Glass kullanmadığı için, ama artık Blue Diamond'da, Dragon Trail'da iyi markalar yani.
En az Gorilla Glass kadar iyi bir, evet, çalışıyorlar.
Tabii tabii. Çünkü onlar da kendilerini ispat etmek istiyor. E, tercih olarak onu kullanmışlar. E, deneyimlemede herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Kutudan içeriği de zaten kılıf ve ekran koruyucu da çıkıyor kutunun içerisinde. Yani bir telefon aldıktan sonra bir de kılıf alayım, gideyim ekran koruyucusu nereden bulacağım derdi yok.
Hı hı. Hı hı.
Zaten kutunun içeriğinde var. Ee, özellikler dediğimiz gibi dört buçuk G uyumlu.
dört buçuk G, dört buçuk G uyumlu olması önemliydi.
dört buçuk G uyumlu.
Ee, ben hemen fiyatını sormak istiyorum. Fiyatı ne kadar?
Fiyatı bin doksan dokuz T L.
Hı hı.
Yani hatta şöyle döviz kurunun bu kadar arttığı bir dönemde bin doksan dokuz T L, üç gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızalı, iki gigahertz hızında işlemciye sahip sekiz çekirdekli zor.
Bu tam şeyi ifade ediyor aslında. Orta segment bir ürün olmasına göre, şey, e, orta segment bir fiyatlamaya göre üst seviye bir ürün diyebiliriz.
Evet. Aslında şunu ayırdık ya artık art, orta alt, orta orta, orta üst.
Üst. Bu orta üst.
Bu orta üst, üst olmuş oldu.
Değil mi? Ama fiyat olarak da gayet uygun.
Gayet uygun. E, cihazda bir de güzel özellik var. E, bildirim ışığı var şu kısımda.
Hı hı.
Bu kısımdaki bildirim ışığında bir bildirim geldiği zaman çok şık bir şekilde mavi bir bildirim ışığı yanıyor. Veya şarj olurken kırmızı yanıyor.
Hmm.
E, bu da e, gayet güzel ve burada sadece tek tuş var. Yani çıkmak istediğimiz zaman şu tuştan ana menüye dönebiliyoruz.
Hı hı.
Diğer tuşlar kapasitif olarak konmuş ve yukarı çektiğimiz zaman geliyor. Yani dikkat edin, ekranın e, şeyini bozmuyor, şeklini bozmuyor.
Hmm.
E, bu konuda şöyle bastığımızda son uygulamaları gösteriyor.
Hmm.
Şu tuşa bastığımız zaman gizliyor ve ekran büyüyor. Normalde kapasitifin e, ekranın içinde olmasının dezavantajı şudur. Ekran küçülür çünkü, ama bunu Başarı kendi yazılımıyla, tabii Başarı'nın yazılım ekibi de var ayrıca, şu tuşla çözmüş.
Hmm. Yani ekranı daha büyük kullanma avantajı sağlamış.
Daha büyük. Evet.
Evet arkadaşlar, bize her zaman alttaki Twitter adresinden ulaşabilirsiniz ya da sorularınızı w w w nokta silikon vadisi nokta t v adresinden de bize ulaştırmanız mümkün. Bizden bugünlük bu kadar. Tekrar görüşünceye dek herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.